Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Haftanın son günü, hafta içinin son günü. Güzel bir süreç olsun inşallah. Böyle dolunayın etkisini ufak ufak böyle sıyrılmaya başladığımızı hissediyor gibiyim ben. Dilerim sizler için de öyledir. Bakalım neler söyleyecek fincanımız. Şimdi ben tabii ki de kolektifin adına niyetlendim. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra aman Allah'ım aman Allah'ım. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar neden dedim. Aslında birkaç gündür bütün fincanlarda bir belirsizlik hakimdi. Yani ben de bunu anlam, yani şöyle, neden bu kadar belirsiz? Belki de kafanız dağınıktı son zamanlarda. Belki de hani artık ben bunu nasıl yapabileceğim konusunda direncimi toplayamıyorum, cesaretimi toplayamıyorum, aklımı toplayamıyorum. Bir şekilde dağınıktım dediğiniz içindir, bilemedim. Ama hani burada da şimdi müthiş bir bütünlülük üzerine ve bir enerji birliği var. Kararlıyım, yapacağım. Şimdi öncelikle şurada kesinlikle geçmişe bakan bir durumdasınız. Bunu görüyorum. Şimdi burada iki kişinin kafa kafaya verdiği bir konu içerisindesiniz. Aldığınız haberler var burada. Ve bu haberler sonrasında, şimdi bu haberler etrafı çok karışık karışık. Yani böyle bu haberlerden sonrasında siz bir telefon iletişim haliniz var çünkü. Şimdi şöyle ki telefonla iletişim kurduktan sonra bir yere geçip bir konudaki şöyle bir şey var. Kesinlikle iki tarafla da dengelemeye çalışıyorsunuz. Evet. Yani dengelemeye çalıştınız ama ortalığında karışık oldu. Hilti midir şu böyle yolu delen? Elinizde bir şey var bak. Yaptığınız bir şey bir ses getirecek, yankılanacak, bir şey delecek. Artık öncesi gibi olmayacak. O durum bozulacak. Aldığınız bir haber var. Bu haber etrafı karışık bir haber. Bunu aldıktan sonrasında siz böyle bir durumu sabitleştirmeye çalışıyorsunuz. Ve durum artık değişmeyecek, eskisi gibi olamayacak gibi.
O yüzden de şunu söyleyebilirim size. Bu yapacağınız eylemde çok net bir şekilde durduğunuzu görüyorum sizin. Çok net bir şekilde durduğunuzu görüyorum. Şimdi S harfindeki bir kişi 3 rakamı vermiş. Son 3 aydır bununla berabersiniz. Yanı başınızda bir kişi var. Onunla birlikte aslında birbirinizi destekleyerek yapıyorsunuz bunu. Bir yerden bir yere geçiş net var. Eski düzeni yıkmak gibi bir görsel açıkçası. Bunun çok mücadelesini vermişsiniz ama kazanan kim deseniz siz olursunuz. Şimdi burada beyaz bayrağını kaldıran bir A harfi görüyorum. Burada da görüyor musunuz gücünüzü ve çocuk gibi tutmuşsunuz. Böyle sanki kucağınıza taşıyorsunuz. Gördünüz mü hareketi? Şurada birisi var ve birisi kuş. Ve o kucağınıza taşıdığın kişinin belden altı yok. Ona bağlı böyle kişiler var. Yani bunlar bir birlik olup bir gaza gelmeyle bir eyleme kalkışmışlar ve siz de artık gerekirse yıkacağım bu düzeni diye kesinlikle değiştiriyorsunuz. Sizin de eliniz ikinci bir karışıklığa bağlı yalnız. <laughs> Şimdi siz geçmişteki var olan düzeni yıkacak, yeni düzeni oluşturmak için de yepyeni bir sürece gireceksiniz. Yalnız burada bildiğin Şirinler Köyü'ndeki 3 şirinin halay çektiğini görüyorum. Resmen 3 insan çok mutlu. Yani aslında başa siz geçtiniz, müdür siz oldunuz, artık bir şekilde yönetici siz oldunuz. Sizin dönüştürdüğünüz süreç oldu. Bunun için çok memnunlar. Önce onu söyleyeyim size. Sonrasında bakıyorum, ipler gerilmiş. Yani aslında şey diyor burada. Senin yapacağın her neyse, neyi yapmak istiyorsan. Aslında şöyle bir şey var. Ben diyorum ki burada gerçekten her şeyden önce gireceğiniz ortam da karışık. Karışık değil diyemem. Ama geçmişinizle ilgili baktığım noktadan bakınca, yani özellikle o sistemin dönüşmesiyle ilgili bakınca çok daha rahatlamış olduğunuzu görüyorum. O yüzden resmen şey hali var. Ne güzel. <clears throat> Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki ne diyorsunuz? Şimdi çözmeye de çalıştığımda şöyle bir gerçek var orada. Hakikaten kuracağınız sistemde de biraz dalgalanma söz konusu. Kaygılarınızı anlıyorum. Ama çok daha huzurlu olduğunuz ve yönetimin sizde olacağı bir süreçmiş gibi durmakta. Bakın yine burada bir şeyler işleye işleye gideceksiniz. İkili ikili konuşmalarla gideceksiniz. Ama sonuçta güzel haberlerinizin olduğu bir süreç. Eylül ayından hiç böyle böyle olduktan sonra çekilen çile kutsaldır. Yani sanki evet bir şey var ama en azından ben burada çok net rahatladım der gibisiniz. O yüzden arkadaşlar şunu söylemek isterim size. Önümüzdeki süreç sizin adınıza çok hayırlı olacak, bu bir. Bakar mısınız? Birisiyle zaten dudak dudağa haldesiniz. Bu çok sıkı sıkı konuştuğunuza, aslında hemfikir olduğunuza, aslında çak ortak dediğinizde ve bak sizin yine böyle ayaklarınızda bir iki kişi var, kolunuz birisinde, özellikle bir çiftte. Siz burada evliliğinizi de toparlayacaksınız. İki kişiye de bağlı olduğunuzu net görüyorum. Bana kalsa aşk var burada ama öncelik burada bir düzen değişimi. Nedir bu düzen değişimi? Ailedeki, sülaledeki, iş yerindeki, arkadaş ortamındaki bir şekilde siz bir düzeni sağlayacak her son, yani her neyse buradaki süreç, bu düzen sağlama sonrasında da birisiyle kuğu gibisiniz. Ben de bunu tabii ki de birlik olarak, beraberlik olarak değerlendiriyorum her şeyden önce. O yüzden size şunu söyleyebilirim. Büyük oranda rahatladığınız bir döngü. Bir. İkincisi iki kişinin de çok uyumlu olduğu bir döngü. Bir de bu sıkıntıları aştıktan sonra bu ikiliyle alacağınız yolda çok daha keyifli olacağınız keyifli bir döngü diyebilirim. Böyle dalgalandım da duruldum görselleri var. Ama bu dalgalı da durulup durduğunuz o noktalarda şöyle bir gerçek var her şeyden önce. Yani bumerang kaygısı aslında şöyle ki aynı kişiyle aynı sektörde olmanın, aynı durumda kalmanın kaygısı var. Ama yolunuz açık. Yolunuz açık arkadaşlar. Bir de öyle bir şey var ki orada. Orada sizin kökte beslediğiniz küçücük bir fidan. Minnacık bir fidanın büyüdüğü. Siz aslında yarınları düşünerek hareket ettiğiniz için akıllı adımlarınız olmuş açıkçası. Onu söyleyebilirim. Çok net akıllı adımlarla ilerlemişsiniz. Yani çok sallama bir işlemden ziyade çok net bugünleri, daha doğrusu aslında yarınları düşünerek yapılan adımlarla daha adımlarınızın oturaklı olduğunu görüyorum her şeyden önce. Onu söyleyebilirim.
Şimdi S harfindeki bir kişiyle beraber artık ben bunu hallettim, şimdi de yuvama bakabilirim dediğinizi net gördüm arkadaşlar. Etrafınızdaki insanlar arınmış. Level yükselmek gibi diyeceğim ama şöyle düşünebiliriz bunu. Sizin etrafınızda kötü niyetli kişilerin arındığını söyleyebiliriz. Yani artık dedikodunuzu yapanlar, ayağınızı kaydırmak isteyenler, bir şey çelme takmak isteyen vıdı vıdı vidi vidi devam eder. O yüzden yani buradaki kişiler kesinlikle sizin hayatınızda daha sakince hareket ettiğiniz, oh be diyeceğiniz kişiler. Dolayısıyla bir yenilenmeniz çıkmış burada ya. Ben bu yenilenmenizin geçmişe oranla özellikle o içinizi böyle ne yapacağım şimdi diye açtım falı. Yani daha doğrusu siz öyle hissediyormuşsunuz gibi açtım. Güzel şeyler yapılır orada, merak etmeyin siz. Anca millet de böyle konuşur. Yani milletin konuşacağı bir iş, Allah'ın emri der gibisiniz zaten. Güzel yollarınız var. Güzel açılımlarınız var. İnsanlar sizi özendiği için konuşur. Nazara döndürmez. İş yerindeki iki tane insanın çok böyle bir vıdı vıdı. Bardak dayarsın ya yan komşuyu dinlemek için. Üst komşuyu, alt komşuyu bir şekilde işte bardak dayama yöntemi. Ben her gün dinliyorum. <laughs> Tabii ki de öyle bir şey, öyle bir söyledim ki. Hani ne bileyim öyle bir yöntem vardır ya, bardak yan odayı dinlersin. İşte bardakla dinliyorlar sizi. Sizin iş yerinizde bu da haberdar olmaya çalıştıkları anlamına gelebilir. Resmen bir şekilde sizden haber almak istiyorlar diyebilirim. Yani bilgi toplamaya çalışıyorlar. İki kişiler sizden bilgi topluyorlar arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi hanenin ortasına baktığım zaman siz zaten bence yapılan değişim sonrasındaki özgüveninizde artık herkese karşı bir değiştim ben tavrınız var. Böyle yolda yürürken resmen kaldırımı salladığınızı görüyorum. Bu da çok güvenli adımlar attığınız için kendinize özgüveninizi yükselttiğiniz anlamına gelir. Onu söyleyebilirim. Sonrasında da şunu söylemek istiyorum. Bir kere şey var burada ya.
Bak balık balık var burada, resmen balık var burada ama balıkla şey tutmuşsunuz. Arkadaşlar sen yani şöyle bir şey görüyorum da bakın şimdi. Burada bir kişiyle karşılıklı olduğunuz kesin. Ama böyle balıkları toplarsın ya, zıpkınla balık tutarsın. Bir balığı bir balık ayağına zıpkınla tuttuğunuzu görüyorum. Şimdi bir kısmeti sıkı sıkı yakalamak olarak mı değerlendirmek lazım bilemedim. Etraftaki insanlar da bu ikiliye bakıyorlar. Belki de zaten evli olan çiftler için şey diyebiliriz. Gönül bağınız o kadar çok ki sizden bir ayrılık, bir boşanma olmaz. Ben buradaki çiftin birbirlerini sevdiğini yani seviyor diyebilirim buradaki çift için arkadaşlar. Çünkü şey değil orada. Zıpkınla tutulması bayağı sıkı sıkıya tuttum görseli var. Çok da güzel gözyaşlarınız var burada. Ve sonrası temiz. Hatta bu zıpkınla tutunma hareketinden sonra birileri böyle aa diye ağzını açmış şeklinde görüyorum. O yüzden de şey diyebilirim size. Burada bir birliktelik var. Kalbini kalpten vurmanızı tercih ederdim. <laughs> Ama burada bir balığı tutmuştunuz. O da sizin için iyi bir şey. Şöyle çünkü balığa zıpkın girmiş gibi. Yani bu da evlilik tarafında üstelik. Dolayısıyla ben şey de diyemiyorum arkadaşlar ya. Hani kalbini fethetmiş birisi. İşte bu aşk oku kalbe falan, öyle bir aşktan ziyade birini bulmuş sıkı sıkıya bırakmamanın derdindeymişsiniz gibi çıkmış. Evli çiftler tartışmıştır. Asla bırakmam seni, ben seni seviyorum diyen bir evliliktir. O da olabilir elbette ki. Yeni birisiyle tanışmışsınızdır ki zaten orada şurada çok net bakın. Şuradaki görsel zaten bir birlikteliğe istinaden böyle görünüyor. O yüzden de hani sizin ben birlikte birisiyle beraber olduğunuzu düşünmekteyim. Birlikte olduğunuzu düşünerek değerlendirdim. Yok olanlar demek ki birisini bulunacak ve zıpkınla sabitlenecek o insan, senden kaçışı yok demek. Yani ben seni çok istiyorum diyeceğiniz birisi olacak. İnşallah hayırlı olanlarla olsun tabii ki de diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sabahları ve akşamları ayrı ayrı karşınızda olmaktan keyif alıyorum. Enerjinize sağlık, yorumlarınıza teşekkür ederim. Çünkü sayenizde buralardayım. Sonuna kadar dinliyorum diyen tüm arkadaşlarımın da gerçekten gönlüne sağlık. Mesajlarla da belirtiyorsunuz bunu zaten. Şunu söylemek isterim her şeyden önce. Ben gerçekten yapılan kötülüklerin havada kalacağını düşünmüyorum. Bir şekilde bedellerin ödeneceğini düşünüyorum. O yüzden de size kim ne kötülük yaptı bilmiyorum. Ama günün sonunda şunu biliyorum ki yapan kimse yanına kar falan kalmayacak. Elbette ki adalet yerini bulacak ve elbette ki arkadaşlar ilahi adalet sistemde işliyor. O yüzden siz aslında aldığınız derse bakarak yarınınıza adım atmanız gerektiğini düşünüyorum. Umudunuzu yitirirseniz sadece depresyon sebebi olabilir bu. O yüzden de Umutsuzluk insanı depresyona iter. Ben şundan çok net eminim. Bir kapı kapandıysa biri mutlaka açılacak. Hayır mıdır, şer midir sana ancak bunu yarın gösterecek. O yüzden de ilahi adaleti teslim ederek umutsuzluğunu yitirmeden yarınlarına bakmalısın. Umudunu yitirmemelisin. Kendini dibe sokmamalısın. Depresyona atmamalısın. Yani burada insan da kendisine bu zararları vermemeli. Hele de sağlığımız yerindeyse çok şükürler olsun demeli ve önümüze bakmaya devam etmeliyiz. Neden? Çünkü Allah düşürmesin, eksik etmesin. Dünkü sıkıntını da sen aştın zaten. Sende o güç, o irade, o dirayet var. Sen meraklanma. Yarın aşacaksın o sıkıntıyı. Sadece sabır etmen gerekiyor. Bir ders alman gerekiyor. Bir başka bir yerden bakman gerekiyor. O yüzden söyleyebileceğim şeyler, Allah başta sağlıkla sınamasın. Dermansız derdimiz olmasın. Sağlıkla sınananlara da bolca şifalar göndermek istiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın diyorum ve hepiniz hoşça kalın.